Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adenis. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz hayatımın çoğu döneminde yaşadığım boşluk hissi ve bir sorun arama hissinden, bir şey, bir rahatsızlık var ama ismini tam koyamıyorsunuz, nedenini anlayamıyorsunuz, neden geldi, neden bir anda böyle her şey kapandı, ışıklar sönmüş gibi, yeniden yönümü kaybetmiş gibi hissediyorum. Bunu ben hayatımın birçok döneminde yaşadım ve bazen bunun bir sorundan kaynaklı olduğunu ama bunu bulamadığımı sandım. Bazen bunun öylesine bir dönem olduğunu düşündüm. Ve çoğu zaman da bunun için kendimi sorumlu buldum ve kendimi bundan, bunun için kendimden tiksindim e, demek mi daha doğru olur? Kendimden bıktım mı? Kendimi çok mu eleştirdim mi desem daha doğru olur. Evet, kendimi çok eleştirdim bunun için. Hep sorun bende zannettim. Bu esasen ne zamanlarda oluyordu? Böyle bir topluluğun içine girdiğimde, esasen mesela sınıfa gittiğimde böyle oluyordu. Ben hayatım boyunca üç kez sınıf değiştirdim. Birincisi çok büyük bir kavga olmuştu okulda. Onun için sınıfımı da çok sevmiyordum. Çünkü çok şey bir sınıftı, negatif bir sınıftı. Ve hep kavgalar, böyle bir e, sınıfın enerjisi, aurası vardı. Hep biri biriyle kavga eder, biri birine işte laf atar. Öyle böyle şeyler hep. İlkokuldan beri böyleydi. Daha sonra o sınıfı değiştikten sonra başka bir sınıfa geçtim ama aynı okulun içinde. Ve o sınıfta bundan çok farklanmıyordu. Çok fazla gruplaşma vardı ve çok fazla dışlama vardı. Ben de hiçbir zaman haksızlığa ve böyle şeylere gelemeyen bir insanım. Gerçekten çok kötü sıkılıyorum böyle sade olmayan insanların, yalancı, fake insanların yanında bana hiçbir şekilde kendim olamıyorum. Çünkü karşımda bana açık olan biri olmuyor. Ve onun için ben de kendim başkalarını açamıyorum. Etrafımdaki insanlara kendim açamıyorum. Ve üçüncü kez de yeni sınıf değiştirdim. Çünkü ben böyle okula e, gitmemek için başka bir okula ismimi yazdırdım. Ve orada da e, biraz daha sade bir okul. İlk kez bugün bugün gittim sınav yazmak için ve bir daha da belki öbür sınavlarda giderim. Ve sınıfın aurasını o kadar sevdim ki arkadaşlar. Sınıfın demiyorum. Ben iki sınıfıma Aynı okulda değiştirmiştim. Gerçekten de yerin ne kadar farkı oluyormuş arkadaşlar. Geldim bu okula. O kadar farklı bir aura vardı ki okulun. O kadar farklıydı ki çocuklar ve öğretmenler. Her şey çok farklıydı. İnsanların birbirine sade olarak, kendileri olarak davranmaları bile çok farklıydı. Ve o an kafama bir şey dank etti. Sorun bende değilmiş. Sorun benim içine düştüğüm ortamdaymış. O okulda tüm sınıflar aynı ortam gibiydi arkadaşlar. Böyle fakeliğin yer aldığı ve bir beni sıkan şeyin geçen mesela ne olduğunu düşündüm. Gerçekten böyle çok sesi okuldan çıkmıştım bu arada. Bir e, kurs mu diyeyim. Öyle bir yerdeydim. İşte böyle bir oturdum. Ee, bir bilmiyorum, beynim kendimi kapattı. Ve bunun da ben çoğu zaman sebebini anlamıyordum. Dediğim gibi sorunu kendimde arıyordum. Eve geldim, bir video izledim. Ve videoda diyordu ki bazen bu boşluk hissinin bir sebebi oluyor. Bazen de sebepsiz oluyor. Ama siz sebepsiz deyip geçiştirmeyin. Bir düşünün. Bu ne zaman oluyor? Ne duygudan oluyor? Ve ne için oluyor? Nasıl hissediyorsunuz? Neden böyle hissediyorsunuz? Ben de gerçekten düşündüm. Ve bir şey fark ettim. Arkadaşlar bu yerlerde diyalog yok. Diyalog olmuyor olmuyor. Her yerde şakalar uçuşuyor. Bir insanla bir muhabbetiniz yok. İki, iki söz konuşmadınız, iki laf konuşmadınız ve insan sana şaka yapıyor. Sizce şakayla bir şeyler devam ettirilebilir mi? Bence bu günümüzün en büyük problemlerinden biri. Şaka. Tüm sohbetimiz, muhabbetimiz şaka oldu arkadaşlar. Hiçbir şekilde insanlar birbirleriyle ciddi, en azından benim birçok bulunduğum ortamda bu böyleydi. Belki de benim yaşıtlarım mesela. Ben şu an on yedi yaşındayım ve benim bulunduğum ortamların çoğunda muhabbet, sohbet yoktu. Sadece şaka vardı. Bu yeni gittiğim okuldaysa şakadan daha çok işte sohbet vardı. Birbirimizin işte ilgi alanları hakkında konuşabiliyorduk. Ve böyle alanlarda çok böyle sohbet edebilen, atılgan bir insan olduğumu fark ettim. Ama işte o samimiyetsiz, şaka yapan, şaka yapmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Bunun bir sınırı vardır. Tüm muhabbetin, sohbetin senin şaka olamaz. Şu an birçok ortamda öyle. Tüm muhabbet, sohbet şaka. Sadece böyle laf atsın, ha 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 gül. Arkadaşlar hayat sadece laf atıp gülmekten ibaret değil. Artık ne kadar sinirliysem, çünkü ben bunu kaç yıldır çekiyorum. Şu an böyle bir düşünüyorum, insandan böyle kulağından falan tütsüler çıkıyor. Alevler falan çıkıyor.
Gerçekten de problem buymuş. Tüm yaşıtlarımın tüm hayatlarının, bazı yaşıtlarımın tabii ki, tüm hayatlarının şaka oluşu. Gerçekten şu anki devirde öyle bir yere geldik ki insanlar şaka yapıyorsa kendine iyi iletişimli, böyle mükemmel, komik bir insan sanıyor ama her şey komik olmak, her yeri vardır bakın komik olmanın. Arkadaşın olur, çok yakın, çok samimi olursunuz, şaka yaparsın. Zaten ben arkadaşlarımla çok şaka yapan bir insanım. Ama tüm sohbet muhabbetimiz de şaka değil, anladınız mı? Şimdi bir insanla hiçbir iletişim, çok böyle az iletişimin varsa sen orada şaka üzerine şaka yaparsan çok samimiyetsiz, böyle çok itici bir ortam olur. Ve ben de bu itici ortamlarda bulundum. Çünkü insanlar artık sohbet etmeyi bilmiyor. İlgi alanları hakkında gerçekten ilgi çekici sohbetler etmeyi bilmiyoruz. Konuşmayı bilmiyoruz. Ve şaka şaka şaka. Yeter. Gerçekten çağımızın en büyük problemi bence bu şaka. Ve bunu da çok yeni buldum. Eskiden biliyor musun nasıldı? Sohbet vardı, şaka çok azdı. O zaman da çok azdı. Çok ciddiyet vardı. Eski devirlerden bahsediyorum. Daha sonra işte sohbet de oluştu, şaka da oluştu. Ortadaydı. Şimdi de sohbet yok, şaka burada. Tüm gün şaka. İşte birine bir laf atıyor, böyle gülüyor. Ha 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 ha. Samimiyetsiz gülüşler. Tamam, en eğlenceli sensin, en böyle mizah dolu sensin, en laf sokucu sensin, mükemmelsin. Ha ha bak gülüyorum. Şu mu ya? Gerçekten şu mu? Ve inanın kendimden o kadar özür diliyorum ki. Kendimden aşırı özür diliyorum. Bu arada fark etmiyor bu neresi olursa olsun. Bir akraba evine de gidiyorsunuz. Çocuklar saçma sapan şakalar yapıyorlar. Ve tüm gün başka bir şey sohbeti yok ha. Anca şaka. Şaka şaka. Gerçekten <laughs> şaka mı? <laughs> Sinirim bozuldu. Ve yıllardır problemi kendimde görmüşüm. Çok sinir oluyorum. Çünkü hiçbir problemim yokmuş. Gerçekten bunu söylemeye hakkım var çünkü. Sohbet edilen bir ortamda o kadar açık bir insan olurum ki. Çünkü ben gerçekten iletişimli, sosyal bir insanım. Konuşmayan birini bile sohbete getirebilen bir insanım. Ve ben biliyordum bu özelliğimi. Ama daha sonra bu işte sınıf ortamlarına girdiğimde kendimi o kadar aşağı saldım ki. Gerçekten sevi... Bakın. Gerçekten diyorum, böyle seviyesiz çocukların yanında kendim seviyemi aşağı bilmişim. Onların seviyesinde sohbetler etmiyorum diye. Onlar gibi ha, şaka anca hayatı gülmekten ibaret. Gülmek de değil yani. Gülmek değil o artık. Gülmeyi aşmış. Gülmek mecburiyetinden ibaret bilmiyorum. Çok ben gülen bir insanım. Aşırı gülen bir insanım. Hatta hiç böyle ciddiyetim yoktur. Ama öyle ortamları sevmiyorum. Sohbetim muhabbetim olduğu insanla ne kadar isterseniz gülüp konuşalım. Ama sohbet muhabbet yok bu devirde. Sadece kavga var, şaka var, laf sokma var. Bunlardan ibaret.
Gerçekten bu boşluk hissini kendinizde hissettiğiniz an oturun bir düşünün. Kendinizi gömmeyin. Çünkü ben tam olarak dört beş yıldır kendimi gömmekle meşgulüm. Ama artık bitti, artık bitti, artık öyle bir şey yok. Artık ortamlarıma dikkat edeceğim. Herkesi böyle süzgeçten geçirerek hayatıma alacağım. Çok sinirliyim. Kendime de sinirliyim, etrafıma da sinirliyim. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, böyle modunuz düşük hissediyorsanız, evet bazen boşu boşuna da olabilir. Öylesine bir süreçtir. Ama hep süreç değildir arkadaşlar. Bu böyle gelip geçiyorsa size, siz bunu oturun adam akıllı bir araştırın. Neden böyle hissediyorum? Nerelerde böyle hissediyorum? Ve o zaman hangi ortamlarda oluyorum? Ve inanın bir şey bulacaksınız. Ve bu bulduğunuz bir şey için kendinizi asla ama asla yargılamayın. Çünkü sizin içiniz bu. Sizin geldiğiniz temizlik bu diyelim. Geldiğiniz böyle doğal haliniz bu. Ve bu sizsiniz. İnanın bu haliniz sıkıcı değil. Sizsiniz bu. Sizin yaratılışınız bu. Ve bu hiçbir zaman sizin için sıkın, sıkıcı bir şey olmaz. Sizin kişiliğiniz hiçbir zaman sıkıcı olmaz. Çünkü çok fazla özgüsünüz arkadaşlar. Her biriniz samimi olmaktan kaçmayın. Dürüst olmaktan kaçmayın. Kendinize karşı da dürüst olun. Ve araştırmaktan kaçmayın. Gerçekten ne olduğunu adam akıllı araştırın. Kendinizi gömmeye bu kadar hevesli olmayın. Kendinizi aşağı çekmeye bu kadar hevesli olmayın. Ve insanları mükemmel görmeye bu kadar hevesli olmayın. Çünkü hiçbir insan mükemmel değildir. Ben de mükemmel değilimdir. Siz de değilsinizdir. Hiç kimse de mükemmel değildir. Böyle bir şey de olamaz. Mükemmelliyetçiliği bir bırakın. Bu arada diyene bakın. Mükemmel olmuyor diye resim çiz- çizmeye çok az az resim çiziyorum. Cümle biraz ters oldu ama neyse. Yani bu şekilde arkadaşlar. Kendime biraz sinirliydim. Hayır, kendime bunca yıl zaten bu eziyeti yaptıktan sonra kendime sinirli olmam bile haksızlık. Kendimi çok seviyorum. Ve çok teşekkür ederim o kadar cesur olduğum için. Gerçekten. Siz de kendinize çok teşekkür edin ve asla ama asla hayatınızın en önemli kararları, hayatınızın her bir kararı için bunun kendi hayatınız olduğunu bilincinde olun ve kendinizi severek riskleri göze alın. Çünkü risk etmezseniz iyi ihtimalin gelme sonucu da o kadar az olur. Hayatınızın mükemmel bir değişime girme ihtimali de o kadar az olur arkadaşlar. Risk almalısınız hayatınızın bir döneminde ve bundan kaçınmayın. Her şey çok güzel olacak. Ve risk aldığınız şey sonunda kötü bir sonuç verirse de bunun için de üzülmeyin. Hayat bu. Hayatta hep iyi şeyler olamaz. Hayat deniz gibidir, dalgalıdır. Ve bu dalgaları öyle fena yaşatmışım ki kendime. Ben çok fazla dalga yaratmışım kendime. Bu hataya da düşmeyin. Risk alın. Güzel riskler alın.
Hayatınızın kontrolünü eline, elinize alın. Asla bir başkasında olmasın. Ebeveyninizde olmasın. Arkadaşınızda, bilmiyorum, hiçbir tanıdığınıza vermeyin hayatınızın kontrolünü. Gerçekten bu benim hayatım deyin ve ben istediğimi alacağım deyin. Ve bunun üzerine kararlı gidin. Arkadaşlar ilk kez bu kadar içten e, psikolojik bir video çekiyorum. Kitap videoları ayrı ama e, onları da çok içten çekiyorum. Ama psikolojik videoları biliyorsunuz çok böyle rahat olmuyor insan şeyin önünde. Ama şu an aşırı rahatım ve bundan sonra da aşırı rahat video çekeceğim. Ve insanların beğenisini umursamayın ya. Böyle boş bırakın. Beğenmiyorlarsa da beğenmesinler arkadaşlar. Herkes sizi beğenmek mecburiyetinde değil ki. Siz de birçok kişiyi beğenmiyorsunuz. Bırakın ya. Bırakın, bir salın ya. Bir kontrolü salın. Bir boş bırakın kendinizi. Bir nefes alın. Yarını düşünmeyin. Bugün de yaşıyoruz. Yarın gelince zaten o günü yaşayacağız değil mi? Bugünü yaşıyoruz. Şimdi de kalın ya. Şimdi de. Yarın ne olacağını, bir ay sonra, iki yıl sonra ne olacağını asla düşünmeyin. Salın kendinize. <laughs> Kendinizi salın ya. Gerçekten. Arkadaşlar, umarım videom sizin için gerçekten yararlı olmuştur. Çünkü bu konu benim için çok hassas bir konuydu. Yıllarca bu konuyla savaştım. Sonunda kendim aydınlanma yaşadım. Aferin. <laughs> Kendinizi sevin. Kalpten. Ve Allah'a minnettar olun bu verdiği dersler için bize. Abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Güle güle.